Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle her alanda kullanabileceğiniz çantasapı, kemer, aksesuar olarak yapabileceğiniz harika bir model paylaşımı yapacağım. Bunun için şöyle orta kalınlıkta bir ipim var ve de şöyle 0 numara 2.1 milim bir tığım var. Bunun için öncelikle zincir çekimine başlıyoruz. Dilediğiniz uzunlukta ne yapacaksanız onun uzunluğunca zincirinizi çekerek modele başlayabilirsiniz. Şöyle son çektiğim zincire değil bir önüne batarak şöyle ilmek çıkararak klasik tunus işi modeline başlıyorum arkadaşlar. Sanırım bu uzunluk yeterli ya da 10-11 tane yapalım. Tek olması mühim. İlk baştakini tek olarak çıkarıp sonra 2-2 klasik tunus işi şeklinde çıkarıyorum tığımda. Şöyle bir alt zemin elde ediyoruz arkadaşlar. Devamında şöyle buraya kadar geldim. Şimdi birinciyi bırakıyorum. Şöyle şu ikisini birden alıyorum. İçinden geçiriyorum. Şöyle tığımın üzerine alıyorum ön tarafına. Şu ikisini birden geçiriyorum. Tığımın üzerine ön taraftan ilmek alıyorum. İkisini bir geçiriyorum. Tığımın üzerine ön taraftan ilmek alıyorum. İkisini bir geçirdim. Ön taraftan ilmek aldım. İkisini bir geçirdim. Ön taraftan ilmek aldım. Sonra şuraya şu şekilde battım. Bunu tek olarak çıkardım. Pardon. Bunu çift olarak çıkardım ve şöyle çift çift sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bakın. İkisini bir aldım. Tığımın üzerine aldım. İkisini bir aldım. Tığımın üzerine aldım. İkisini bir aldım. Tığımın üzerine aldım. Şuraya da şöyle çift olarak battım. Orayı tek olarak, pardon, çift olarak Evet. Burayı önce ikisini birden, sonra ikisini bu şekilde çıkararak sıra sonuna kadar geliyoruz arkadaşlar. Çift çift. Hep çift. Bakın. Şimdi yine ikisini birden alıp tığımın üzerine alıyorum. İkisini birden alıp tığımı alıyorum. İkisini birden alıp, çok kolay ve çok güzel, böyle Selanik işi gibi duruyor. Şu ikisine bir batıyorum. İlk etapta ikisini bir çıkarıyorum. Sonra hep yine 2 2 sıra başına kadar bu şekilde ilerliyorum. Bakın. Modelde herhangi bir kayma olmaz böyle yaparsanız. Ben biraz büyüteyim, öyle geleyim. Bakın model büyüdükçe güzelleşiyor. Tıpkı Selanik işi gibi duruyor. Ben gerçekten çok beğendim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Büyüdükçe dediğim gibi model güzelleşiyor. Arkası da bu şekilde yine farklı bir model gibi duruyor. Önü bu şekilde. Dilerseniz çantasapı, dilerseniz kemer, dilerseniz daha ikilisini, üçlüsünü ya da daha ince iple bileklik vesaire her şey örebilirsiniz. Harika olacağına eminim. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.